Size hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ne biçim bir girişim? Tak diye bir taktım ha. Korkunç bir oyunmuş. Siz dediniz. Siz herkes bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle şu gördüğümün bir tane arkadaş dedi. Şu kodumlu oyunu bitirmeye çalış dedi. Mikrofonumuzu taktık, başladım. Play kamera. Gaz. Onlara uğradım, çok iyiymiş. Kanka beni hangi oyuna soktunuz? Yalvarırım yapmayın ya. Ne oluyor? En sevmediğim yer hastane. Ama kardeşim oyunu gönderdiğin için teşekkür ederim, iyi oyun. Şimdi bu ne, burada dersmiş diyorlar. Buraya osurasım benim. Ne alaka ya? Aç lan kapıyı. O shit diyor. Birader anahtar mı lazım? Ya şak şak mı geçiyorsun? Ha, kolaymış. Ne? Ne? Bu kim? Kanka bu kim? Anam geçmiyor. Hı. What the hell? Ne oluyor oğlum? Arkadaş psikoloji bozar demiş, hakikaten ne bozuyor. Hakikaten çok değişik lan. Kapıyı açın lan. Anan ya. Ya bu kim? Değişik ortam. E niye buraya geldik? Bir şey mi gerek? Bunu öpüp öyle mi gideceğiz? Tövbe estağfurullah. Açılmıyor diyorlar. Demek ki bir şey var. Ne oluyor?
Takkemi taktım, hiçbir şey olmaz. Tamam. Doğru yapıyormuşuz. Şimdi arkadaş psikoloji bozar dedi, hakikaten de bozuyor. Bir, bir kere ortam zaten psikoloji. Anana ben bu oyunu biliyorum. Ay, ananız. O oyun bu. Ya şu T H Backrooms değil miydi bu? Ee, çok fazla bağırabilirim. Sen ne yapıyorsun orada kara gümrük? Onunuz. Onunuz. Bırak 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 beni bırak beni bırak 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 beni bırak. Oğlum bu ne biçim bir oyunum? Anahtarı istersen söverim ananız. Ya. Kulaklık nereye gitti ya? Psikolojim bozuldu la. Çok streslendim şu an. Bu adamın kafasına eşeğesim geldi. Neredesin lan velet? Aldım, buldum. Buldum, buldum. Yes sir. Kapıyı kapat da sonra bir daha gelirse. Bir de bunu yönlendirme nasıl bir değişik ha? Gidelim. Hiçbir şey olmaz. Bak takkemi taktım. Bir naz bir felak Abdurrahman bitti. Bir daha mı şimdi? Allah'ım. Ya Rabbim sabır ver. Timi timi ya timi ya timi ya timi yo. Anahtar nerede? Şu kafasına işedim anahtar nerede? Allah'ım anahtar istiyor. Ya Rabbim kafayı yiyeceğim. Ananı. Aklım çıktı.
Kanka bu anahtarı yediniz mi? Ne yaptınız? Anahtar nerede ya? Ananı sikeyim. Ananı. Çok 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 özledim, tövbe estağfurullah. Ya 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 yeter. İki bir şey var ya. Çok komik. Ben de var ya kaç yıldır oyun arıyorum ya. Oyuna bak anasını satayım. Bir dakika, buldum şu an. Anahtarı buldum. Hadi ben kaçar abim. Yine ikinci tur atar derse annem biraz yok olabilir. Ama hangi konuda? Şimdi tamam. Ay anasını ya. Ne? Kanka sen bana ne oynatıyorsun ya? Ananı satayım, ananı satayım, yapma dur. Aa, görmedi. Görmedi beyinsiz. Yes sir bebeğim. Happy bu nano nano. Bölümde geçtik. Ne oluyor şimdi? Ne olacak? Çok merak ediyorum. I always come back. Ne oluyor? Mikrofon takayım da çok bağırdı mı? Ses size gitmesini istiyorum. Şimdi tamam. Ne? Hocam benim boru durmaz. Şuraya işeyebiliyor muyuz? Ama şimdi gerçekten tuvaletim geldi biliyor musun? Bu ne birader? Adam bizi lavabolu backrooms'a götürmüş am. Ne oluyor? Kanka ne oluyor? Yorumu yazan kişi eğer bu videoyu izliyorsan Kanka ne oluyor? Kanka dinozorlar çağında mıyız? Ya şimdi anahtarı ara. Onun kayıt kaç dakika oldu? on dakika. Yorumu yazan kişi senin ben ananı, bacını, karını, teyzeniz.